Midyeci Özgür'de çılgın yarışmalara son gaz devam ediyoruz. Bugünkü yarışmacı arkadaşım gelmiş. İsmi neydi arkadaşım?
Bedirhan abi.
Bedirhan Bey hoş geldin.
Hoş bulduk abi.
Bedirhan kardeşim iki dakika içinde bir tane duble dürüm yersen Midyeci Özgür'den bin T L para ödülü alacaksın. Sana başarılar diliyorum. üç, iki, bir, başla.
Adam yemek yemek için ne olmuş oğlum zaten.
yirmi saniye oldu arkadaşlar.
Bu yer diyor.
Yer abi yer. Bedo hemen mıstıkta.
otuz saniye oldu arkadaşlar.
Hadi kardeşim, sana güveniyorum.
Yanıyor.
Bedo öyle yapma, daha bir buçuk dakikam var kardeşim.
Ama hızlı ol. Dakikası geçiyor.
Hadi Bedo.
Daha kırk saniye, daha kırk saniye. Daha bir, bir dakika, bir buçuk dakikam var.
Adam bağırdı abi dakika.
Tamam tamam dur Kemal. Hemen bir dakika var, hızlı. Oo tamam. Sakin Bedo.
Bu ne lan? Bu ne lan diyor.
Abo.
Bedo hadi hadi daha bir dakika oldu şu an.
Tam bir dakika oldu şu anda.
Bedo oraya tek lokma da atar.
Bu adam yer.
Hızlı hızlı lan.
Bedo sok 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 sok.
Bedo bitiyor Bedo. Bedo bitiyor.
Oğlum dibini kalın yapmış ama.
Evet.
Abi dibi, dibini kalın yapmış.
Bedirhan bir dakika yirmi saniye şu an.
Bedo hızlan Bedo.
Bir buçuk oldu.
Bedo bas bas.
Hadi Bedo.
Bedo para gidiyor Bedo.
Bedo yirmi saniye kaldı.
bir dakika yirmi saniye oldu.
Bedo oy.
Bedo yirmi saniye kaldı, yirmi saniye.
Bedo dur.
Bedo yirmi saniye Bedo.
Ağzına sok.
Bedo poşeti falan çıkar, poşeti çıkar.
Hadi Bedo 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 Bedo.
Hadi kardeşim.
on beş saniye, on beş saniye.
Bedo hızlı lan hızlı. At ağzına at ağzına at.
on beş saniye.
Dur adam heyecanlandırma.
Bir buçuk dakika oldu.
dokuz.
Dur lan dur Kemal.
Hadi lan Bedo.
Dur Arda yapma.
Hadi lan kardeşim.
Hadi.
Son yirmi saniye.
Hadi Bedo. Aha.
Bedirhan bir dakika kırk saniye kaldı.
Bedo dur hadi on saniye son on.
Bedo son on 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 Son on beş saniye.
Bedirhan on beş saniye, on beş saniye.
Hızlı hızlı. Oraya tek
Sok ağzına hepsini
Son on.
at, oraya tek at.
sok lan. Kalk ağzına kalk.
Son on saniye girdik arkadaşlar.
Kalk kalk ver.
Bedirhan beş saniye.
Bedo, Bedo at at ayran içme at at.
beş saniye.
Hadi kardeşim lan.
At at.
Hadi. Hadi.
At lan.
Lan atsana, iki dakika kaldı.
Son on.
Cesaretine dolayı teşekkür ederiz. Güzel yarış çıkarttı. Tebrik ederim.